O zaman Hazreti İsa'ya inen, Kur'an-ı Kerim'de ifade edilen Hazreti İsa'ya Cebrail aracılığıyla, vahiy meleği olan Cebrail aracılığıyla inen nüsha nerede o zaman?
Evet. Nerede? Evet.
İşte problem buradaydı.
Ve şunu da araya ekleyin hocam. Şimdi mevcut İncil'lerin hepsi 4. asırdan sonra İznik Konsili diye şey yapılır ama aslı Hippokartaca Konsilleridir. Grekçe. 4. yüzyıldan kalma. En eskisi Grekçe. Bu aradaki farkı söylemek için yani.
Dolayısıyla Hazreti İsa'nın hayatını ve sözlerini ne derece doğru yansıtıyor, orası da ayrı bir tartışma konusu.
Evet, yani bu aradaki farkı daha iyi ortaya koymak için bunu söylüyorum. Bir tarafta Hz. İsa'nın yaşadığı dönemde yazılmış. Bu karbon testiyle de galiba doğrulandı değil mi hocam?
Evet, o zaman doğrulanmıştı.
Ve Hz. İsa'nın diliyle yazılmış, aynı dönemde yazılmış bir İncil var ve Barnabas, Hz. İsa'nın vahiy katibi olan kişi tarafından. Diğer bir tarafta Vatikan'ın elinde Hz.
Yakın çevresinde.
İsa'dan 4 asır sonra ve Grekçe olarak kaleme alınmış metinler var.
Evet.
Aradaki bu farkı bu şekilde ifade ettikten sonra yine bu İncil'in, Barnabas İncil'inin bulunuş serüvenine dönelim. Şimdi buldular. Nasıl Hamza Hocagil, pardon Hamza Pektaş ama Hocagil soy ismini daha sonra kullandı can güvenliği için değil mi?
Sonradan, evet, evet.
Bazı olaylar oldu çünkü.
Evet.
Hamza Pektaş'a nasıl intikal ediyor bu İncil? Nasıl oraya geliyor?
Orada bunu söylüyorlar. Böyle bir epigrafist var diyorlar. İstanbul'da şeye de göndermek istiyorlar. O sırada galiba hasta mı değil, Aziz Güner var. Aziz Güner İstanbul'daki Süryani metropoliti. O da Aramca bilirdi. O da Aramcayı bilen birisiydi. O sırada hasta mı rahatsız mı başka bir şey ve Hamza Bey'e intikal ediyor. O olmayınca Hamza Bey'e intikal ediyor.
Evet.
Tam ne, hatta yanlış hatırlamıyorsam Hamza Bey'e intikal ettikten sonra Hamza Bey bunu çeşitli kimselere söyledi. Biz dahil olmak üzere. Biz dahil olmak üzere söyledi. O zaman İsmail Hakkı Şengüler vardı. Eski Malatya mebusu. Eski Adalet Partisi'nin Malatya mebusuydu. İsmail Hakkı Şengüler de Hikmet Yayınları'nın sahibiydi. O da ilgilendi o dönemde. Şimdi o dönemde köylülerle görüşme yapıldı. Hamza Bey görüşme yaptı.
Evet.
Belli kimseleri aracı kılarak görüşme yaptı. Bu görüşmede belli bir para istendi. O dönemde 1983 yılında para istendi.
Parayı kim istiyor?
Köylüler, elinde bulunan ağalar.
Evet, satmak için.
Timur Ağa, Ferhan Ağa bunlar. Kürt ağaları bu parayı istedi.
Evet, evet.
İnanın o dönemde o para bulunamadı.
280 bin dolardı değil mi?
Tam net rakamı bilmiyorum.
Aydoğan Vatandaş'ın kitabında o şekilde geçiyordu.
Yok yok. O rakam tam şey olmayabilir.
Apokrifal.
Yani o dönemde Türk lirasıyla 4-5 milyon lira gibi bir şeydi. 83-84 yılında.
Neyse, ne kadar olduğu da önemli değil. Sonuçta bulunamadı o para.
Tabii 4-5 milyon gibi bir şeydi Türk lirasıyla.
Evet.
O civardaydı. Bu istendi. Çünkü o dönemde henüz şey yoktu. Türkiye'de dolar vesaire bulundurmak yasaktı. Onu da söyleyeyim. Yani dolayısıyla dolar üzerinden istenmedi para.
Tamam.
Çünkü dolar üzerinde 1 dolar bulunduran hapse atılıyordu o dönemde Türkiye'de.
Evet.
Özal 1984'te kaldırdı onu.
Bu istendi. Bu para bulunamadı. Belirli zenginlerle görüşüldü. Bizim aile çevresinden tanıdığımız bazı zenginlerle de görüşüldü. Babam o zaman Edip de bu işin içindeydi abi. Bu para bulunamadı. Net söylüyorum. O dönemde. Hatta Hamza Bey gitti. Köylüler o sırada yaylaya gitmişti. Yaylaya çıkamamıştı. Yaylaya çünkü katır sırtında bile zor çıkılan yerlerdi. O sarp yaylalara çıkardı yazın şeyler. Bizim o bölgede hep genellikle öyledir. Yani insanlar yaylalara çıkardı son dönemlere kadar. Hala göçebeler var. Bunlar yarı göçebe tabii. Bunlar yerleşik köyleri var ama yazın hayvanlarını falan otlatmak için, yeni otlak yerleri bulabilmek için yaylaya çıkarlar. Yayla evleri falan yaparlar.
Evet.
Tabii yaylalar çok sarp yerlerde olur. Böyle şey Karadeniz yaylalarından daha sarp şeyler. Biraz böyle sanki Apaçilerle Komançilerin yaşamına benzer böyle bir şey vardı. Yaylaya çıktıklarından yaylada yanlarına götürmüşler bunu. Tabii görme şansı, alma şansı olmadı bu. Belli bir şeyle, belli bir ücretle gidildi sonra bulundu bu para. O zaman İsmail Hakkı Şengüler vesaire devreye girdi, buldu. Fakat gecikti biraz. Bir de o sıralarda da şey başladı. Bölgede PKK eylemleri başlamıştı. PKK eylemleri başlamıştı. O da zorlaştırdı tabii işi. Sonra anlaşma sağlandı. Anlaşma sağlandı. Köylüler bunu getirirken getiriyordu. Köylüler getiriyordu. Köylüler bunu getirirken bir ihbar üzerine jandarma tarafından yakalandı.
Evet.
Tabii o dönemde hep orada sıkı yönetim vardı, onu söyleyeyim.
Evet.
Dolayısıyla her yere askeriye bakıyordu. Sıkı yönetim olduğu için bölgede. 78'den itibaren sıkı yönetim vardı orada. Daha sonra olağanüstü hal 1987'de geldi.
Evet.
Şimdi ve bunlar yakalandı bu köylüler. İçeri alındı. Diyarbakır Sıkı Yönetim Mahkemesi'nde yargılandılar. İncil'de Diyarbakır Sıkı Yönetim Mahkemesi'nin kasasındaydı. Duruyordu. O dönemde yakalandıklarında bir haber çıktı. Milliyet ve Tercüman'da. Elimde Milliyet'in haberi var. 1984 yılında çıkmış haber kupürü elimde. Dünyada eşi yok. 50 kilo altın ağırlığında İncil ile altından papaz elbisesi vesaire bulundu diyor. Şurada gözüken kitap işte o İncil. O bulunan Barnabas İncil'i. Şuradan görebilirler mi?
Evet, evet, evet görünüyor.
Yani kameraya yansıyabiliyor değil mi?
Papirüs yazıyor kağıt üzerinde. Evet, şu anda ekranda evet. Evet gözüküyor.
Bu haberi bana, bu haberin çıktığı gün o sırada ben Ankara'daydım. Ankara'da ODTÜ'de öğrenciydim o sırada.
Kaldığım yurtta arkeolog bir çocuk bana haber verdi. Dedi ki ya Hakkari'de böyle bir şey bulunmuş, böyle bir haber çıkmış dedi gazetede. Habere bakmadan ben dedim eyvah dedim arkadaşlara oradaki. Eyvah dedim, Barnabas İncil'i gitti dedim. Çünkü haberim vardı, takip ediyordum olayı.
Evet.
Eyvah dedim, Barnabas İncil'i elden gitti dedim ben. Şu haber üzerinde. Bir de tercümanda çıkan. Tercümandaki haberde biraz daha tabii resim daha netti o zaman. Bundaki çok şey değil.
Evet. Sonra ne yaptınız?
Tabii bu böyle gidince bunu artık o sıkı yönetim şartlarında takip etme imkanı olmadı. Çünkü bu
Ama devam eden süreçte tekrar bir ortaya çıkıyor. Bir tercüme olayları oluyor.
şimdi onu anlatacağım. O sonraki bir olay. Bunun üzerine o zaman Milli Gazete'de Edip bir yazı yazdı. 84 sonu. Aralık falandı. Bu yakalanma falan üzerine bir yazı yazdı. Çeşitli kimselerin bununla ilgilenmesiyle ilgili. Eğer 1984'ün daha başlarında dediğimiz para bulunsaydı, o zaman dini cemaatler cimrilik yapmasaydı, net olarak söylüyorum.
Evet.
Burada dini cemaatleri, İslami cemaatler veya gruplar neyse bu. Bu kadar şey olan, bunlar cimrilik yapmasaydı, bunlar bu işe eğilseydi, bu iş çok daha rahat bir şekilde ortaya çıkacaktı. Onların bu konuda cürmü büyük. Bu konuda bunu açık ifade ediyorum. Şimdi bundan sonra çok fazla böyle hemen ilgilenme imkanı olmadı. Çünkü Sıkı Yönetim Mahkemesi'nde yargılandılar adamcağızlar. Sıkı Yönetim Mahkemesi'nin, Diyarbakır Sıkı Yönetim Mahkemesi'nin kasasında kaldı uzun süre. Bu adamlar yargılandılar. Daha sonra Hamza Pektaş'ın araya girmesiyle uzun uğraşıları sonucu o adamcağızlar dışarı çıkmayı çünkü bunlar kaçakçılıktan yargılanıyorlardı. Bunlar ortada bir kaçakçılık yoktu. Birçok kimsenin haberi vardı. Devlet içerisinde de birçok kimsenin bundan haberi vardı. Bu gelecekti. İstanbul'a gelecekti. Hamza Bey belli bir yer tahsis edilecekti. Burada Hamza Bey bunu tercüme edecekti. Daha sonra bu tıpkı basımı falan yapılacaktı. Belki de bu Topkapı Mukaddes Emanetler bölümüne bir şekilde güvenlikli bir biçimde konacaktı.
Evet.
Plan buydu. Bunu açık ifade edeyim.
Ve hatta dünya tarihinin belki akışını değiştirecekti.
Evet, evet. Bu şekilde Topkapı Sarayı'nda korunması da sağlanmaya çalışılacaktı.
İçindeki bilgilerle.
Plan buydu açıkça. Plan satmak ya da kaçakçılık falan asla değildi o dönemde.
Sonra tabii bu 1988 yılında o zaman İstanbul'da tanıdığımız birisi vardı. O da bunun peşine düşmüş meğerse. Ankara Dil İstihbarat Okulu'nda, askeriyeye ait Dil İstihbarat Okulu'nda olduğunu keşfetti. Orada olan görevli bir albayla anlaşarak 13 sayfa, 13 varağının kopyasını aldı. Tanıdığımız şahıs. Ve bana söyledi. Daha sonra bu ortaya çıkınca bu albay emekliye ayrıldı. Emekliye ayrılıyor. Ben bunu haber alınca, emekli edildiğini de haber aldım. O zaman Hasan Celal Güzel Milli Eğitim Bakanı'ydı. Hasan Celal Güzel'in bir danışman, baş danışmanıyla aracılığıyla bunu Hasan Celal Güzel'e ilettik. İletildi. Hasan Celal Güzel Dil İstihbarat Okulu'nun altını üstüne getirdi, bunu bulamadı o dönemde.
Peki sonra ne oldu? Turgut Özal'ın talimatıyla Özel Harp Dairesi'ne
Yok, hayır. O dönemde değil.
daha sonra mı oldu olay?
Özel Harp Dairesi'ne Turgut Özal'ın talimatıyla alınmadı. Turgut Özal'ın haberi vardı ama Turgut Özal müdahale etmek istedi. Tam muvaffak olamadı belki. Şimdi daha sonra Özel Harp Dairesi'ne bu alındı o dönemde. Özel Harp Dairesi'ne alındığını biz duyduk daha sonra. 88'de bunu baş danışmana o zaman iletmiştim.
Evet.
Baş danışman da Hasan Celal Güzel'e söylemişti ve bulunamadı. Ondan sonra bunun oraya intikal ettiğini duyduk. 1990 yılında tekrar bu işe el atmaya karar verdim. 1990 yılında ben Kültür Bakanı olan o zaman Namık Kemal Zeybek Kültür Bakanı'ydı. Aralık ayı, 1990 Aralık. Randevu aldım. Kültür Bakanı ile görüştüm oğlum. O zaman Namık Kemal Zeybek'le görüştüm. Namık Kemal Zeybek'e durumu açık açık uzun uzadıya izah ettim. Böyle bir durum var. Namık Kemal Zeybek yani böyle bir şey olduğunu, bunun ya Kültür Bakanlığı bünyesine alınması gerektiğini ya da bir şekilde kopyasını Kültür Bakanlığı aracılığıyla alınıp alınamayacağı falan konusunda. Kültür Bakanlığı bu konuda girişimlerde bulunmaya başladı ki Akbulut hükümeti düştü. Mesut Yılmaz hükümeti geldi.
Evet, zaten çok kısa bir dönem sürmüştü.
Evet, maalesef öyle oldu. Akbulut hükümeti düşüp Mesut Yılmaz hükümeti gelince ve Gökhan Maraş olmuştu galiba o zaman Kültür Bakanı.
Artık öyle bir çaba ve girişimin imkanı kalmadı o anlamda. Maalesef kalmadı. Bizim çabalarımız akim kaldı o yüzden. Bizim çabalarımız akim kaldı. Daha sonra bunun bazı çevreler bunun Avrupa Birliği ile pazarlık konusu falan edilebileceğini Ankara'da duydum ben. Yani Avrupa Birliği'ne Türkiye'nin giriş falan konularında vesaire pazarlık konusu yapılabilir.
Evet, bu bahsettiğiniz olaylar 1990'ların başları.
90-91, evet. Evet.
O zaman tercüme edilmemiş hala değil mi? Edilmiş miydi?
Yok, hayır, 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 hayır. Hala. Sadece 13 sayfa alınmıştı.
Evet.
13 sayfa da
Yani 13 sayfa üzerinden biz bunu Avrupa Birliği ile pazarlık konusu yapabiliriz diye bir şeyler söylüyorlar. Demek ki 13 sayfa içeriğini bilmesi lazım yani bunu söylemesi için.
yok, yok, hayır, 13 sayfa değil. Orijinali. Orijinali. Çünkü özel harp dairesine bu alındı, kasada saklandı.
Evet.
Ve bu 2009 Şubat'ına kadar oradaydı. Ondan sonrasını bilmiyorum.
2009 Şubat.
Evet, 2009 Şubat'ta da oradaydı.
Tamam, o zaman devam edelim o süreçten 91'den itibaren.
İşte onda devam edeceğim.
Tamam.
Böyle bu duyumları alınca ben işte dediğim gibi şurada bir yazı yazdım. İmza dergisi çıkıyordu o zaman. İmza dergisinde bir dosya yaptım. Barnabas İncili hakkında açıklama. Bu dedim bütün bir toplumun malıdır dedim.
Evet.
Devlet yöneticilerinin malı değildir. İstedikleri gibi pazarlama hakkına kimse sahip değildir dedim.
Evet.
Kim olursa olsun dedim. Bunu pazarlama hakkına sahip değildir dedim. Şu yazıda. Daha sonra bunun 1992 ya da 93 olacak. Evet, o tarihte. O tarihte bunun kopyalarının verilebileceğini duyduk. Yani belli bir ücret karşılığında diyalarının verilebileceğini, hatta basım hakkı bile Genelkurmay tarafından alınabileceğini söylendi o dönemde. O dönemde belli bir meblağ istendi.